Merhabalar, bir sonraki videoyu daha yakın zamanda atacağım demiştim ama aradan biraz mesafe geçti açıkçası. Bunu da söylemedim yani e, normalde daha erken bitirmiştim ama şu an çekiyorum. Çünkü canım istemedi. <laughs> Şimdi canım istediği için çekiyorum. Ee, bugün Stefan Zweig'ın en klasik kitaplarından birini konuşacağız. Bilinmeyen bir Kadının Mektubu. Bunu zaten kitabı okuyan ya da hiç okumamış insanlar bile o kadar iyi biliyor ki. Çünkü inanılmaz romantize edildi, inanılmaz abartıldı, inanılmaz e, sosyal medyada konusu döndü resmen. O yüzden bunu herkesin bildiğini düşünüyorum. Ee, bir de şeyle ünlü daha çok zaten bu kitap böyle e, nasıl desem tarif edilmesiyle ünlü. Daha çok bunlar böyle bir şey malzemesi oldu işte. Ergenlerin birbirine hediye verme malzemesi oldu. Üzerine işte karalamalar, yırtmalar, işte mektup eklemeler, yazılar yazmalar, çizimler yapmalar. Bunun malzemesi oldu. Bir kesim bu, bunu bayağı severken bir kesim de büyük, e, büyük miktarda linçledi bu durumu. Kitaplara zarar verme konusunda. Ben bu işin neresinde duruyorum onu tam olarak ben de bilmiyorum. Açıkçası bunlar bir hani romantize edecek bir şey değil. Tam kitapları ben de çok değer veriyorum. Birine ödünç verirken bile çok dikkat ederim ama yani sonuç olarak bunlar bir yani kapitalizm ürünü sonuç olarak kitaplarda, yani bir şekilde bir para veriyorsunuz ve alıyorsunuz ve bir yayın evi var arkasında, bir yazar, yani Stefan Zweig kazanç sağlamıyor. Yani bir sanat eseri e, sanat eseri değerinden bir kurtuldu artık günümüzde çoğu kitap. O yüzden bu durumun neresinde duracağım bilmiyorum. Elbette kitaplara zarar verilmesini asla istemiyorum. Kendim de çok dikkat ederim şahsen ama işte bir yandan da bu yani çok da önemli mi? Eğlenebilir insanlar gibi geliyor. Şahsen ben yapmam ama. Neyse, kitaba geçersek. Ee, kitap dediğim gibi Stefan Zweig'ın işte Satranç'tır, Olağanüstü Bir Gece'dir gibi kitaplarının arasında ünlü olanlardan biri. Daha çok zaten Zweig'ın klasik stiline benziyor. Yani ben de çok severim yazı yazıyorsam bu tarzda yazmayı. Çünkü mektup stili gerçekten kolay bir stil yazması. Yani bir mektup olunca karşınızda bir şahıs varmış gibi yazarsınız. Ve bu gerçekten diğer yazı stillerine e, göre daha kolay, yani onu söyleyebilirim. Daha kolay e, çünkü nasıl desem, normalde yazı yazarken karşınızda biri yoksa bir amaca yönelik değil gibi hissedebiliyorsunuz bazen ama bir mektup gibi yazıyorsanız gerçekten böyle konuşmak zaten günümüzde eksik olmayan bir şey olmadığı için yazıya dökmek de çok zor olmuyor bu konuda. O yüzden mektup stili gerçekten kolay. Zweig de bu konuda bayağı başarılı ee, ve rahat bir tür zaten. O yüzden bu da mektup stilinde e, bir tür. Özellikle zaten e, şimdi konusundan bahsettiğimde göreceksiniz. E, bahsettiğimiz gibi Bilinmeyen Bir Kadın Mektubu kitabının üzerinde. E, adı üzerine yani. Bilinmeyen bir kadının birine mektup yazması ile ilgili. Çok e, orijinal değil mi? Adından farklı. E, konusuna gelecek olursak zaten dediğim gibi eğer bu bir sevgililer için hediye ya da bir aşk ürünü olduysa zaten aşık bir kadın olması gerekiyor baş karakter olarak.
Evet, aşık bir kadın sevdiği insana mektup yazıyor. Konu bundan ibaret gibi ama birazcık daha detayına gireceğiz şimdi. Kitabın başında öncelikle asla e, kadın karakterimiz sinirli değil. Yani sevdiği kişiye karşı, yani bunca başına gelenlerden, bu kadar ilgisizlikten ve unutulmaktan sonra bile asla o karşı tarafı suçlamıyor. Ama çok zor bir durumda olarak başlıyor. Tabii gelecekten geçmişe dönüyor gibi yavaş yavaş anlatıyor nasıl o duruma geldiğini. Ee, karşılaştığımız ilk kadının çocuğuyla hasta, hatta çocuğun öldüğünü duyuyoruz. Çocuğu öldüğü için e, o kişinin babasına mektup yazıyor aslında. Çünkü ben de öleceğim diyor ve ölmeden önce bunları itiraf etmem gerekiyor gibi hissediyorum. Gözüm arkada kalır gibisinden başlıyor mektuba. Tam çocuğu öldüğünde kağıtların başına oturduğunu hayal edin. Yani böyle bir son bir hani bunu da bil ya, sen de bil, ben içimi itiraf ediyorum artık hırsıyla döküyor gibi düşünün işte. Neyse sonra geçmişe dönüyoruz zaten. Ee, kadın karakterimiz, yani bunun ismini çok geçirmiyorlar. O yüzden böyle işte kadın adam işte sevdiği kişi diye anlatmak zorunda kalıyorum ama random bir isim bulursak yani daha kolay olur açıkçası. Ee, ne diyelim işte Ayşe diyelim. Diğerine de Mehmet diyelim, geçelim yani, tamam. Ayşe on üç yaşından beri Mehmet'e aşık. Çünkü şöyle oluyor, Ayşeler bir e, evde oturuyorlar. Dolayısıyla yani çok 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 manyak bir şey değil mi Azra? Bir insanın bir evde oturması. Neyse geçiyorum, devam ediyorum. Neyse işte bu Mehmet denilen zengin adam da o tarafa taşınıyor. Onların bir yanda e, binasına mı dairesine mi ne taşınıyor. Zengin bir adam malikane alıyor galiba, öyle bir şeydi. Neyse işte böyle nakliyatlarla işte kitaplar falan geliyor. Zengin bir adam, zevkli bir adam yani, böyle entelektüel bir adam. Ee, Ayşe de işte on üç yaşından beri bu adamı izliyor, dikizliyor. Ve bu durum yani onu adamın böyle nasıl desem soylu havasını çok seviyor, çok etkileniyor bu. Saygı duyduğunu zannediyor sadece. Yani bu adamın varlığına bir saygı duyduğunu, işte onun böyle o soylu, o zengin, o böyle üst kesimden havasına saygı duyduğunu zannediyor. Ama sonrasında adama gerçekten bireysel bir hisle yaklaştığını hissediyor. Yani bir aşk tadında bir hisle yaklaştığını e, hissediyor. Yani bu tabii birazcık da şey açısından bakarsak da tuhaf bir durum. Çünkü adam sonuç olarak bir tahmini olarak yirmi yirmi beş yaşlarında, belki yirmi beş otuz yaşları arasında zengin bir adam, yani büyük bir insan. Ama on üç yaşında bir kız çocuğu bu adamdan hoşlanıyor. Yani böyle bir bakarsak biraz e, bir durum da var ortada ama e, sonuç olarak adam hoşlanmıyor yani. Adam gayet seviyeli davranıyor. Kız ona bir böyle hayranlık duyuyor en azından, öyle diyelim. Büyüdükçe zaten anlıyor ona karşı olan hislerini. O yüzden çok da tehlikeli bir durum olduğunu söyleyemeyiz bu durumda. Bir de Stefan Zweig'ın zamanlarını düşünürsek bu daha öngörülesi, daha böyle masum bir durum olarak gözükebilir şu an çağımıza göre.
Ki asla savunmuyorum yani. Bence korkunç bir şey de yine de yani o dünyada çok ağır bir durum değil gibi düşünelim. Sonrasında işte bunların işte ufak karşılaşmaları var. Kız işte evin önünde bekliyordur, selam veriyordur, adama yardımcı oluyordur falan filan. Ufak ufak böyle karşılaşmalarını anlatıyor. Sonra bir gün kızın başından aşağı kaynar, Ayşe'nin yani başından aşağı kaynar sular döktürecek bir gelişme oluyor. Annesi bir tane adamla evleneceğini söylüyor. Ee, yani bir uzak akraba. Bu adam da zengin, yaşlı bir adam. Yani onların refahını sağlayacak biri ve uzaklara taşınmalarını gerektirecek biri. Ee, beklemediği şekilde Ayşe tabii ki kızıyor. Annesinin beklemediği şekilde. Diyor işte ben yapamam, başka bir bahane uydurmaya çalışıyor ama asıl nedeni belli yani. O adamdan uzaklaşacağı, Mehmet'ten uzaklaşacağı için böyle bir duruma giriyor. Ee, ama sonuç olarak büyüklerin dediği oluyor tabii ki, taşınıyorlar. Sonra Ayşe bir bahane bulup e, ben çalışacağım diyerek şehre geri dönüyor. E, çünkü işte on sekiz yaşına gelmiş. Aslında hala bir yani çok çok yetişkin değil yani. Hala bir çocuk aklı var. Ee, ve bu, bu şekilde geri dönüyor e, o şehre. Ve tabii başka yerde kal- kalıyor olsa bile her gün o adamı evinin önünü ziyaret etmeye devam ediyor işte. Tam adamın geçeceği vakitlerde bir böyle karşılaşırız falan diye. Gerçekten de karşılaşıyorlar ama adam onu asla hatırlamıyor, tanımıyor bile. Sonra zaten Ayşe de güzel bir kız, kadın olduğu için artık adam buna bir çıkma teklifi sunuyor. Yani bir yerde denkleşiyorlar tam olarak. Ayşe de hemen kabul ediyor. Yemek yiyorlar. Sonra eve geçelim mi diyor. Onu da kabul ediyor Ayşe. İşte evde bir birliktelik yaşıyorlar. Sonrasında e, sabah adam yani bir birkaç gün daha takılıyorlar ama o gün o sabah adam, bu sembolik bir şey o yüzden söylemem gerekiyor gibi hissediyorum. Beyaz gül veriyor Ayşe'ye. Beyaz gül e, ister misin diyor işte vazodan. O da isterim diyor. Beyaz gül veriyor. Çünkü bu beyaz gül muhabbeti bir süre daha dönecek. Ee, sonra birkaç kez daha bu adamla görüşüyorlar. İşte Mehmet'le Ayşe görüşüyorlar. Ayşe çok mutlu tabii ki. Bunu yazıyor sürekli. İşte mektup yazıyor zaten. İşte hayatımın en şeyiydi. İşte ben hayaller kuruyordum size. Sonra son buluşmalarından birinde adam şey diyor. Ben iş seyahatine çıkacağım. Tabii ki çok büyük kolpa. Yani en büyük kolpalardan biri. Hani kaçış kolpaları vardır ya erkeklerin sıktığı. O kolpaların en büyüklerinden biri. İş seyahatine çıkacakmış. Dönünce de arayacakmış sözde. <laughs> Ve onu sıkıyor. Ve tabii ki aramıyor. Yani Ayşe aramasını bekliyor çünkü daha küçük ve böyle şeyleri an- anlamıyor ve tabii ki aramıyor yani. Ama adama hala tabii ki bu aşkı sürüyor bu sırada. Ha bir de hamile olduğunu öğreniyor bu birliktelikler sonucunda. Bir de o var yani. Ama asla adama söylemiyor. Çünkü adamın şey olacağını tahmin ediyor. Yani Mehmet'in hani Ayşe'yi gerçekten sevdiği için değil de sanki işte sorumluluk sahibi bir insan olduğu için onunla birlikte onun nasıl desem yardım edeceğine inanıyor. Ama Ayşe bunu istemiyor. Ayşe gerçekten Mehmet onu seviyorsa onun hayatına girmek istiyor. Ya da işte onunla bir şeyler yaşamak, devam etmek ya da ortak bir hayata sahip olmak. Niye bu kadar romantize ettim? Evlenmek istiyor işte eğer şeyse yani. Ee, gerçekten ondan hoşlanıyorsa yani çocuğu için değil. Onu istediği için Ayşe bu durumu gizliyor. Yani kendisini arayıp sorarsa bir gün söylerim diye düşünüyor. Ama tabii bu sırada on sekiz yaşında bir genç kadın hamile. Yani toplum tarafından görüldüğü durum var. İşte ailesinden gizleme durumları var. Yani parası yok bir kere. Parası yok. O yüzden e, çok fazla yoğun bir şekilde çalışmaya çalışıyor. Sonra bir ara işte parasının tamamını kaybediyor bir hırsızlık, dolandırıcılık gibi mevzu sonucu. O yüzden direkt devlet doğum evinde doğum yapmak zorunda kalıyor. Korkunç bir yer olduğunu Stefanzweig inanılmaz betimlemiş. Yani böyle bir sürü acı içinde fakir kadın böyle bağırıyor. Doktorlar denek gibi onlarla uğraşıyorlar diye böyle inanılmaz kötü betimlemiş devlet hastanesindeki doğum evini nedense. Acı içinde doğurduğundan falan bahsediyor kadın işte yani Ayşe. Sonrasında işte çocuğunu en iyi şekilde büyütebilmek için para kazanması gerekiyor ve çok kötü işlerle çalışıyor. Ee, bir süre daha böyle devam ettikten sonra yeni bir taktik buluyor. Diyor ki ben güzel bir kadınım. Ben bunu kullanabilirim diyor. Ve sonra sevgililerinden para almaya başlıyor. Yani sık sık sevgili değiştiriyor. Zengin adamlarla çıkmaya başlıyor. Ee, ve bu adamlardan o sırada maddi imkanlarını sömürüyor ama asla biriyle evlenmiyor. Ona yalvarıyorlarmış her seferinde evlenelim evlenelim diye ama asla evlenmiyor. Çünkü bir gün Mehmet'in gelip onu hatırlayacağı ihtimalini asla şeyinden çıkarmıyor yani. O zaman evli olursam ben ne yaparım diyor yani. O yüzden e, hiçbir zaman tam olarak evlenmiyor ve tam net bir ref- refahı olmuyor Ayşe'nin. E, sürekli böyle sevgili değiştirmek durumunda kalıyor. Mesela burada benim ilgimi çeken bir nokta olmuştu çünkü e, yani mesela şey bu sosyetik insanlarla çıktığı için sosyetik etkinliklere katılıyor Ayşe. Ve bu sosyetik etkinliklerde bu adamla Mehmet'le karşılaşıyor kaç defa. Yani yanındaki adama selam veriyor Mehmet ama Ayşe'yi asla tanımıyor. Asla hiçbir zaman tanımıyor. Ve o kadar kırılıyor ki kadın buna sürekli mektuplarında. Görmeniz lazım yani. Sonra bir yerde bir yerde e, Ayşe bayağı yine böyle bir etkinlikte bayağı sarhoş oluyor. Ve bu sefer böyle biraz açacak dans etmeye başlıyor mekanda böyle. E, orta bir yerde sahne işte hani olur ya pistte, dans pistinde. Ve tam o sırada Mehmet'i görüyor. Böyle göz göze geliyorlar. Mehmet de böyle arzulayan bir ifadeyle ona bakıyormuş o sırada. Ayşe tabii çok mutlu oluyor. Deliriyor yani. Ve tam işte mekandan çıkışta e, Mehmet'le karşılaşıyorlar. Mehmet diyor ki asla tanımıyor hala Ayşe'yi. Diyor ki işte sizle işte bir e, bir vakit takılabilir miyiz tarzında bir Teklifte bulunuyor. Ayşe de tabii ki evet diyor. Tabii ki yani. Bu akşam olur mu? Evet. Sonra gidiyorlar yine adamın evine. Aynı muhabbetler. Adam asla hala tanımıyor. İmkansız bir şekilde. Sabah e, bu sefer adam teklif etmeden Ayşe diyor ki ben o beyaz güllerden alabilir miyim? Sürekli böyle imalı konuşmalar yapıyor. Ama asla adam anlamıyor hala. Mal çünkü. Tam bir mal. <laughs> Gerçekten. Ayşe de kırılıyor yani. Bir yandan siz de bu kırılmasını mektuplarda gayet iyi bir şekilde görüyorsunuz yani. Zaten e, hep altının için inanılmaz cümleler var yani kendi sevgisini ifade ederken. Böyle bakarsan mesela ha mesela işte şey var, hamile olduğunu sö- söylememesi nedeninden bahsederken. Sen başka birisinin kaderine müdahale etmekten korkarsın. Kendine herkese tüm dünyayı verirsin. Ancak kimsenin kendisini kurban etmesini istemezsin var. Yani adamı da böyle bir nasıl desem gayet güzelliyor. Çünkü aşkın gözü kördür derler ya. Hani karşı tarafı olduğundan daha masum görebiliriz zaman zaman. Yani insanlar ne korkunç ilişkilere hapsoluyorlar sırf kendi kendilerini manipüle ettikleri için diyebilirim. Neyse işte sonra adam yine tanımayınca yine gidiyor oradan. Ama tabii ki maddiyatı iyice kötü hale geliyor ki o dönemin salgın hastalıklarından birine yakalanıyorlar çocuğuyla beraber. Ve işte bu son durumda bu halde kalıyorlar. Gerçekten çok korkunç, trajik bir hikaye aslında. İşte bu trajedyanın sonucunda adama yazıyor mektup olarak. Adam böyle hayal meyal hatırlar gibi oluyor ama aslında böyle. Ve e, şeyden bahsediyor, şeyin itirafını yapıyor Ayşe mektupta. Her yıl adamın doğum gününde adama beyaz gül gönderiyormuş Ayşe. Ee, adama da hatta işte o ikinci buluşmalarında bundan bahsediyor. Bu beyaz güller işte beyaz gül isterken bu beyaz güller aa, çok güzelmiş. Nasıl işte her gün siz mi alıyorsunuz falan filan diye böyle konuşuyor adam. Adam da diyor ki bilmiyorum, bir işte aşığım olan bir kadın bana gönderiyor ama kim olduğunu bilmiyorum, hatırlamıyorum da. Çok gizemli ve romantik aslında falan diye bahsediyor. Hmm, öyle mi falan yapıyor <laughs> Ayşe de böyle. Ya böyle bir komik bir durum da var aslında ama tabii üzücü. Ayşe zaten mektubunu bitirirken o kısım da çok üzücüydü. Yani ben artık kahroluyorum. Ben de öleceğim için asıl kahrolma nedenim şu. Size artık doğum günlerinizde beyaz gül gönderemeyeceğim diyor ve o vazo boş kalacak ve siz asla nedenini anlayamayacaksınız diyor. Ee, bu yüzden de yazdığını söylüyor bu mektubu aslında. Yani siz ben ölmüş olsam bile, bu kadın beyaz gül göndermemiş olsa bile lütfen kendinize doğum gününüzde beyaz gül alın ve o vazo boş kalmasın diyor. Ve bayağı bilmiyorum, traji, trajik bir hikayeydi aslında sonuç olarak bakarsak.
Böyleydi. Biraz klişeleşmiş aslında ama o döneme tabii bakarsak çok klişe gözükmüyordur eminim ki. Yani Zweig'in kitabı. Tabii şimdi üzerine kaç filmler döndü böyle şeylerin. Yani aşk aslında klişe. Bu lafımı <laughs> unutmayın gerçekten. Bu benim klasik bir lafım olsun. Aşk klişedir. Gerçekten. Neyse şimdi kapak yorumuna geçelim. Ee, bu en çok İş Bankası yayınlarından okunan bir kitap. Bilinmeyen e, bir kadının mektubu. Ee, yani en kaliteli o. Ben bundan dolayı biraz çekincelerim vardı çeviri kötü olacak diye ama gerçekten güzel bir çeviriydi. Ee, parodi yayınları da çok kötü değil ama yine de bir çekincem olmuştu yani kötü bir çevirim, çeviriyle mi karşılaşacağım diye. Kapağa bakarsak çok güzel gayet, işte burada mektubu görüyoruz, ee, işte kitapları görüyoruz ve beyaz gül motifini görüyoruz. Ee, bir de sulu boya stilinde yapılmış, bu da benim çok hoşuma gitti. Ee, gayet de hoş yani böyle tasarım olarak. Kitap zaten ince bir kitap, bayağı kısa, e, çerezlikti yani, hızlı bir okunup bitti. Güzeldi. Kaç verir, veririm puan üzerinden bakarsak, yani çok sıkmadığını da düşünürsem. Ben buna yedi veririm on üzerinden. E, çünkü çok şahsi olarak bir his de yaratmadı içimde ve çok hızlı bitti. Böyle bir, bir yerime çok da dokunmadı ama kaliteli bir kitap mıydı? Kaliteli bir kitaptı. E, bugün de bunu konuştuk. Başka değineceğim bir şey var mı? Yok. Son bir söz okuyup belki bitirebilirim size. Direkt zaten son kısmın altını çizmişim. Ee, tatlı. İşte mektup bittiğinde e, adamın başına gelenden bahsediyor. Şurayı söyleyeyim. Heh. Daha sonra bakışları önünde e, yazı masasının üstünde duran mavi vazoya takıldı. Vazo boştu. Yıllardan beri ilk kez bir doğum gününde boştu. Aniden titremeye başladı. Sanki birden görünmez bir itilişle bir kapı açılmış ve başka bir dünyadan gelen soğuk bir esinti sakin ve huzurlu odasına akmaya başlamıştı. R, adamın adını söylemiyorlar, R diye geçiriyorlar. R birden ölümü hissetti. Ölümsüz bir aşkın varlığını duyumsadı. Ansızın içinde sanki bir dal kırıldı ve uzaklardaki bir müziği anımsarcasına bedensiz ve tutkulu, bilinmeyen bir kadını düşündü. Çok tatlı. Yani kitabın başlığıyla da böyle adıyla da geçirmiş olduğu için çok sevimli bence. O zaman bugünlük de bu videoluk da bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Görüşmek üzere.